Lan poz verme. Soktuğumun oğlu doğru gel.
Selamünaleyküm memleketimin güzel insanları. Bugün salı. Salı pazarımız var.
Çekimde geliyordu.
Saat altıyı yirmi geçiyor. Yukarıda poğaçamı yedim. Sabah kalktım kuzulara ot biçtim. Mehmet Akif'in okuldan.
Ya Mustafa nereye diyorsun ki ya? Adam çekiyor.
Bugün böyle hummalı bir çalışma var. Ama sabah dışarı çıkmayın. Uşak demiş, dışarı çıkanı var ya diyorlar yani, hakikaten öyle. Sabah ot yoldum. Elim dondu elim. Gıra vardı hem de nasıl. Soğuk yok zannediyoruz ama öyle. Öyle bakalım, bugün bir şeyler vereceğim. Hayırlısı Allah'tan, iyi seyirler. Evet arkadaşlarım Kırşehir'den gelmişler. Ama işini sevmek demek böyle bir şey herhalde. Hakikaten böyle bir şey. Kırşehir'den buraya ekmek parası kazanmaya gelmişler. Saat altıyı yirmi beş geçiyor. Kolay gelsin. Evet. Kolay gelsin.
Günaydın. Günaydın. Teşekkür ederim. Günaydın.
altıyı yirmi sekiz geçiyor. Hakikaten ummalı bir çalışma var. Pazarın batı girişi burası. Öyle. İyi seyirler. Evet, üçümüzü dört yapmaya geldik. Bakalım hayırlısı. Maşallah demeyi unutmazsanız da seviniriz. Hayırlısı Allah'tan. İyi seyirler. Evet, ailemizin yeni üyesi. Kekilli dördüncü kuzumuz. Hadi hayırlısı. Cimcime, Akkuş, Ali, Kekilli. Her şey çok güzel olacak.
İyi Allah iyi Allah. Önce şunu, önce şu beyaz şapkalı çek.
Memleketimin güzel insanları.
Yanına var röportaj yap. Kaç?
Hakikaten ÇAYIRALAN kalabalık. Salı bugün. Hayırlısı gördüğümü veya göremediğimi olanı olmayana göstermek istiyorum. Hayırlısı Allah'tan.
Maşallah de hele lan. Maşallah gözlemesin lan, gözlemesin. Niye sen bundan şey misin sen?
Ali abim pazar olsun. Sami abim kolay gelsin.
Sağ ol. Sağ ol devrimciyim, sağ ol.
Bu yeni iş herhalde abim. Odun işi daha iyi değil miydi abim?
İyiydi de ikisini beraber götürek yok, tadı yok, tadı yok.
Hayırlısı abim. Çorap satıyoruz herhalde.
Alan yok, satan yok. Aynen öyle, evet.
Atlet don satıyoruz.
Atlet don da var.
Şalvar da var.
Aynen öyle, evet.
Pazar olsun abim. İşin gücün rast gelsin.
Sağ ol canım. Teşekkür ettim, saygılar sundum. Çok sağ ol.
Ravi işareti mi yapayım?
Muhtarım kolay gelsin. Köyü çekmeye ne zaman geleyim muhtarım?
Bana, bana mı söylüyor?
Sana söylüyorum muhtarım. Kaç tane muhtar var?
Ya a, a- ağzımda dişim yok, anlamıyor musun? Konuşamıyorum işte. Dişleri söktürdüm.
Neyse sağlık olsun. Geçmiş olsun muhtarım.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Evet bizim Tamer abim. Söyle Tamer abi şimdi.
Şen Boyacı Tamer Hayvanı mekanına bekliyorum.
Güzel geliyor Tamer.
Yüzer gezer Tamer. Peki mekan nerede abim?
Tamer para kazanıyor.
Jandarma karşısı Kıraathane.
Jandarma karşı kıraathane. Ne kıraathanesi?
Zafer Turgut.
Tamer Turgut Kıraathanesi.
Oradasın.
Hani nerede yazıyor, hiç yazmıyor.
Şöyle gösterelim abim hizmetlerimizi.
Halka hizmet vermektedir diye yaz oraya da.
Söyledin zaten abi, herkes duydu. İşin gücün rast gelsin abi.
Sağ ol sen.
Merhabalar abim.
Merhaba koçum.
Nasılsın abi?
Teşekkür ederim.
Bu sene arıların durumu nasıl abi?
Çok güzel.
Kaç arımız var?
Sekiz tecik.
Kaç?
Sekiz tane.
Sekiz tane mi kaldı? Allah bereket versin diyeceğiz abi. İnşallah e, balı da kısmetli olur, bereketli olur.
İnşallah inşallah hepimizi.
Görüşürüz abim. Kolay gelsin. Ayhan abim kolay gelsin. Pazarın kuzey girişindeyiz şu anda. Birinci girişi. Pazarımız kalabalık.
Bir görsünler.
Bu da yazmalarımız. Evet. Anacığım pazar olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Bekir abim, Ali abim kolay gelsin. Tavuklar kaç liraymış abim? altmışar lira. Neyse pazar olsun abim, görüşürüz. Burayı zaten biliyorsunuz, Ali abinin tezgah. Fidelerimiz de geldi. Bundan sonra soğuk yok. Hayırlısı Allah'tan.
Çek baba. İki üç.
Pazar olsun abim. Fiyat ne diyoruz abim fidelere? kırk lira. Sepeti.
yirmi otuz liradan aşağı düşmüyor.
Pazar olsun abim, kolay gelsin. Gösterelim.
Bak kes.
Afiyet bal şeker olsun.
Teşekkür ederim devrimim.
Tadına bakın.
Teşekkür ederim.
Adaşımın dedesi.
Sen nasılsın abim?
Süper. Yenge nasılsın?
İyiyim sağ olasın.
Afiyet bal şeker olsun.
Çek Atilla Bey'i de çek çek.
Salih abim kolay gelsin.
Sağ olasın, teşekkür ederiz canım.
Pazarımız şenlikli abim bugün.
Evet, evet.
Hasan kolay gelsin.
Sağ ol canım.
Şu da Gavur Ali'nin damadı herhalde.
Evet, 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 evet. Evet, evet.
Pazar olsun abim, kolay gelsin.
Teşekkürler, Allah razı olsun. Hiç donmaz bendeki şey.
Abim pazar olsun.
Derece olsun gene bir şey yok. Yok yok.
Evet.
Hadi buyurun dağıtıyoruz. Biberler on liraya, salata beş, otlar beş.
Pazar olsun abim.
Allah razı olsun arkadaş. Biz sizi görebilecek mi?
O da sizi görecek abim.
Beni de çek.
Pazar olsun abim.
Allah razı olsun, hoş geldin.
Hoş gördük abi.
Beyefendi hoş geldin.
Pazar olsun abi.
Hoş bulduk. Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Baharın gelmesiyle çiçeklerimiz geldi. Fidelerimiz. Her bütçeye zeytin.
Her bütçeye zeytin, hani zeytin neyle alıyor da? Zeytin alınıyor mu? Sen neydi adı?
Devrim. Aldın ya anacığım.
Aldım da neyle aldım?
Afiyet bal şeker olsun anacığım.
He, para olmayınca da şey alınmıyor işte.
Hayırlısı Allah'tan anacığım.
Hayırlısı hayırlısı yok. yirmi altı yıl o, yirmi sekiz yıl o memuriyet yaptı. yirmi altı, sekizde bizi yaptı, gene acı.
Abi teşekkür ettim. Allah razı olsun.
Görüşürüz, pazar olsun abi.
Görüşürüz.
Diyeceğim ben. Bahçe tohumları yedi buçuğa buyurun. Hadi kıskanın kilosu on lira, on lira.
Muhtarım kolay gelsin.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Ömer abim kolay gelsin.
Var gel.
Baharla beraber çiçeklerimiz. Pazar olsun abim.
Sağ ol dayı.
Bu sektör senden soruluyormuş.
Mecbur bu iş.
Hay Hayırlısı Allah'tan abim, kolay gelsin. Pazarın bitiminde Çayran'ın en meşhur kahvesi. Biz yazı getirdik. Geçen hafta söylemiştim zaten. İyi seyirler.
Burada pazarın doğu kısmı. Doğu tarafı.
Beni çekmedin değil mi?
Oradan geri buradan Bilemedim ya.
Paşa abim pazar olsun.
Sağ ol devrimim, sağ olasın. Kolay gelsin.
Sağ olasın abi. Özge ile görüşemedik abi. Nasıl edeceğiz Özge'yi?
Özge'yle kolay. Özge'yi bir gün şey yapayım, bir röportaj yapayım Özge.
Evet abi, ben çok istiyorum Özge'yi.
Tamam.
Özge'ye de buradan selam olsun.
Selamlar.
Doğu tarafı daha uzuyor. Aknurların evinin önüne kadar ama ben oradan gitmiyorum. Hayırlısı. Burası da hükümet konağımız. Ne mutlu Türk'üm diyene. Hakikaten. Hükümet konağımızın girişi. Burada bahçesi. Hükümet konağı bahçesinden küçük bir görüntü. Öyle. Diyeceklerim var. Gıdıklı'ya abone olursanız sevinirim. Benim annem Kayserili biliyorsunuz. Ben Kayseri mantısını hakikaten çok severdim ama akşam ben kırpma mantı yedim. Ben hiç yememiştim. Ama hakikaten Kayseri mantısı falan halt etmiş kırpma mantının yanında. Annem tabii kırpma mantı demedi, patatesli mantı. Ama kırpma mantı çaydan az bir yemek. Ama hakikaten yani Kayseri mantısından daha güzel. Yemek isteyen olursa da ÇAYIRALAN'a geldiği zaman beni aramalarını isterim. Yediririm kendilerine. Gıdıklı'ya abone olursanız seviniriz. sekiz yüz yirmi olduk herhalde. Yakında bin olacağız. Canlı yayın açacağız. Saz çalacağız. Türkü söyleyeceğiz. Misafirlerimiz olacak. Hep birlikte olacağız nihayetinde. Umarım memnun kalırsınız. İyi seyirler.